Günaydın. Şimdi ne yapacağım? Hazırlandım birazcık yüzüme gözüme. Yüzüme bir şey sürmedim aslında ya. Rimel sürdüm. Bir de ruj sürdüm, evet. Hazırlandım. Çıkacağım. Selen'i alacağım. Kızlar bize gelecek tabii. <laughs> Konu o. <laughs> Onu da söyleyeyim. Selen'i niye alacağım? Yani evimiz yakın aslında ama Selen'den bir kek istemiş kızlar. O yüzden onu taşıyamayacağı için Selen'i almaya gideceğim. Sonra geçerken de Selen'in hayrına öbürlerini de toplayacağız. Öyle eve gelince çekeriz. Oldu çekmem herhalde diye düşünüyorum. Ay.
Makyajı.
La saçma ama ben bu kadar göz makyajını kaldıramam.
Kanka nikaha gidiyorsun. Bak saat 2 olmuş. O anca otururuz zaten.
Ne var ki çok uzun bence.
Kanka ben şahitleri mi olacağım, saçmalama ya Allah.
Hadi gel.
Bakalım.
Yok sen Pınar'dan başla istiyorsan.
Damla rimelim var değil mi?
Var. Tamam.
Tamam, bana da erken kanka, ben daha 5-5.30 altıda anca çıkarım buradan.
Tamam mı? Buna bakalım.
Evet gel Damla.
Ama İrem sen göz makyajı yaparken ağlıyorsun.
Evet işte o yüzden dedim ya şey
Evet.
Hadi hem ağlarım hem giderim.
yapamayız diye.
<laughs>
<laughs>
Hadi getir malzemeleri.
Kanka yapamayız, saçmalama.
Halay mı çekseydik be?
Niye yapamayalım?
Ya niye yapamıyoruz ya?
Yok kanka ben öyle eyeliner falan filan yok yani.
Hadi. Hadi.
Ya bak ben
Yok kanka mal
Benim
hafif sürdüm böyle
olur sonra.
yanımda var eyeliner.
yapsın. Aynen.
Geçeceksin.
Yapacak bir şey yok.
İstiyorsan bence şöyle yapalım. Direkt kenarlardan çek kanka.
Kenarlardan nasıl çekeyim eyeliner ya?
Hadi.
Kenarda şuradan başlayarak çekiyorum işte.
Tamam sen şuraya otur, karışma bana.
Evet ya sen karışma.
Dur bak fırça seti getireyim.
Işık tutabilirim. Ver.
Şuralar heyecanla yapmasak. <laughs>
Yapacağız.
Fırça var. İşini görür mü bunlar?
Şimdi.
Bir baksana. Ne istiyorsun?
Aa Sena şunun incesiyle de yapabilir.
Nemlendirici mi bu?
Aa, bende şey var. Bir highlighter var. Onunla bir aydınlan İrem.
Şey ya. Gerek yok, ben direkt şey
Korktum bak ben kalkayım direkt.
Şunda eyeliner'ı var bak.
Var ya.
Şu aynen şunun kenarıyla yapamaz mıyız?
Şunun olur.
Ne dersin?
Hafif istiyorsa böyle ben fırçayla sürdüm.
Eyeliner değil de hafif farla gibi de olabilir aynen.
İşte kanki ne diyorum biliyor musun?
Şundan daha güzel sürersin işte onun için dedim.
Aynen. Tamam bunu da koyalım.
Selen de tam şey baştan çekmemiş kanka, korktum şu an.
Ben baştan çekmedim evet bilerek. Ben uçtan çektim.
Kenardan uçtan. Ben de diyorum ki işte önce ucunu yapsa.
Şu.
Hı hı.
Şimdi önce yüzüne bir şeyler sürmemizi ister misin?
Yok.
Suratına.
İster tabii ki. Hayır tabii ki süreceğiz ya.
Kapat ya.
Bekleyin getiriyorum.
Burada neler?
Ya pişman oldum <laughs> keşke.
Burada şey Pınar'ın şeysi var.
Bana bir peçete getirin, vallahi ağlayacağım.
Git şurada bir hava al da gel o zaman kanka.
Gözüne çok uğraştığımızda kapatıcı sür.
Aç gözünü bir.
Abo gittim.
Nedir ya?
Ay.
Manyak ya. Nedir ya bunun?
Arkadaşlar İrem'e makyaj yapmak. Ben bir ara sizin evde Sena ne için yapmıştım? Kimin düğününe gidiyorduk da bu ağlaya ağlaya.
Fatih abinin kınasına gidiyorduk. Pınarlar'da.
Ha, baya baya bir düğün makyajı yapmıştık gelin kız kardeş gibi hepimiz.
Evet, hepimiz gelin kız kardeşi gibiydik.
Sen yapmıştın hepimizi
<laughs>
Hadi şey yapalım.
hatta.
Evet, influencer Sena. Nasıl influencer oldun anlat bakalım.
Hayır ya öyle. Ben her gün kameramda değilim, öyle yapma.
Niye? Ama bir şey söyleyeceğim. Sen benden daha çok tanınan bir insansın.
Yok saçmalama.
Kaç takipçin var? Hadi itiraf et.
Kendini ne zaman paylaşacaksın?
10.300 falan.
<laughs> Ya!
Tamam lütfen.
Kendini ne zaman paylaşacaksın?
Sonra devam ederiz. Kendimi ne zaman paylaşacağım?
Şu an bence bu videonun linkini koyup.
Yok şu an değil. Özgüvenim yerine geldiğinde paylaşacağım.
Özgüvenin nesi var ya? Mis gibi özgüven işte. Bakın.
Hayır şu an.
Dön bak. Bana bak.
Neyinden çekiniyorsun ki?
Mis gibi özgüven. <laughs> Sen kendini ne zaman paylaşacaksın?
Vallahi mis gibi, mis gibi. Ben kendimi pek paylaşmayı sevmiyorum.
Kaç takipçin var? <laughs>
5. <laughs> Sayılı kişileri takip ediyorum diyorum.
İrem ağlama gel, dövmeyeceğiz.
Dur ben de gözümü soğutuyorum ya.
Kullanılmamış.
Gözümü soğutuyorum ben.
Sulu göz ağlama.
Bakar mısınız? Hiç kullanmamış.
Şarkının devamını unuttum Serdar Reis. Özür diliyorum.
Yepyeni gibi. Kapağı bile.
Evet hiç.
Ben olsam aşınır.
Benimkilerin hepsinin kapağı kırık.
Neylerin?
Tamam otur. Farlarım falan.
Şimdi farı en sona bırakalım bence, çok hafif yapıp geçelim.
Bunu açmamış.
Kanka farı nasıl insan?
İnanmıyorum sana.
Farı ilk başa mı bırakacağım?
Bence far olsun çünkü ten aslında keşke önce farını falan sürüp ten makyajını öyle yapsak. Üstünden bir daha kapatıcı geçeriz. Otur. Başka yapacak bir şey yok zaten. Otur. Evet. Ne ton süreceğiz ne giyeceksin.
Ne yapacağım? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu planladığınız her şey iptal olacak çünkü ben
Bence de.
Ben sürerim sana.
birinde ağlayacağım herhalde.
Ben sana zamanında sürdüm zaten. Daha önce de sürdüm, bir daha sürebilirim.
Tamam.
Sen sür gel.
İstiyorsan sen sür, ben çekeyim.
Yok, siz sürün canım.
Neden ya, getir.
Siz başladığınız bitirin. Başladığınız içi bitirin. İçi. Başladığınız içi bitirin. <laughs> Hadi.
Ne
Tamam o
Evet, hadi o
yapıyormuşuz
zaman yat.
zaman.
Selen?
Ya sen bilmesen de olur.
Tamam ben bilmesem de olur gerçekten
Sen bilme ya. Sen sonra öğrenirsin.
Çünkü bildikçe iyice gözün sulanır.
sonuçta. <laughs> Tamam ben bilmesem de olur. Ben yatıyorum
Sen
Evet, hadi bakalım.
arkadaşlar.
yat, boş ver.
Kapat gözünü. Uyu.
Kanka sen sür istiyorsan.
Buyurun Sena Hanım. Sen süreceksin.
<laughs> Kimse cesaret edemiyor.
Şimdi kamera önündeyiz. Yaptığım şey yapamayacağım büyük ihtimal, o yüzden. Bunlar da
Bundan sonrası Allahu Teala'ya emanet. Haydi bakalım.
Karıştırmayla olmadı o. Dur dur dur. Dur onu.
lök diye gitti oraya.
Çünkü onu şu ince fırçayla sürseydin.
Öbürlerinin pigmenti azdı. Bu çok gelince sen be. Ben fark ettin sandım fırçaya çok geldi ya.
Ben onu halledeceğim.
Neyse o dağıtılmıyor.
Onunla sürme bence.
Ben halledeceğim. Şurayı da şey yapayım.
Şununla sür bence.
Göreceksiniz şimdi. Sen gülme bak, kırışıyor.
Çok oldu bence.
Ağla.
Evet. Ay. Selen konuş bakalım. <laughs> Geri geldim.
Ben öyle konuşamam bak. Tamam geliyorsun geliyorsun beni çekiyorsun ya.
Ama alışman lazım sen.
Video çekmiyor ki belli.
Bu ülkeye mal olmuş bir insan.
Ben daha
Gideceğim diye.
kapat gidiyorum ya.
Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Ben burada oturuyorum. <laughs> Onlar anneme yardım etmeye gittiler. Bunlar da
Selen içinden geçiyor resmen.
<laughs> makyaj yapıyorlar. Biz bugün ne yapıyoruz? İşte klasik kız günü. Her zamanki kız günlerinden. Ne oldu?
Kral geliyor.
Ne? Bana mı ne?
Bir şey söyleyeyim mi? Benim kesinlikle öncesinde...
Kraliçe geliyor.
Öyle yani arkadaşlar. Bugün biraz karışık bir gün. Bizim her günümüz gibi. <laughs> Her günümüz böyle. En kötü günümüz böyle olsun diyelim. Çok acıktım. Yemek yiyelim artık. Bir de 20'liğim nasıl ağrıyor. Büyüdüm artık, 20'lik dişim çıkıyor. Orası da hala bitmedi.
Sena Hanım'ın makyajı güzel. Sen açacaksın gözünü herhalde biraz.
Açacağım mı mecbur?
<laughs>
Heh.
Yani
Ama resmen göreceğim ben bunu. Ben bunu kendim yapayım arkadaşlar.
tamam.
Sen kendini hemen
Rahat edebiliyorsan,
Evet, sürebilirim.
sürebiliyor musun?
sürebiliyorsan tabii kendin sür.
Ayna al.
<laughs> Tamam. Sıçtım vallahi. <laughs> Selen <laughs> Selen şuraya bulaştı.
Tamam, onu sileriz.
Tamam, bir şey olmaz, orayı hallederiz.
Ha.
Sen sür.
Ama dur bir daha. <laughs>
<laughs> Tamam bıraktım, vallahi bıraktım. <laughs> Tamam buradayım.
Şunları.
Evet Selen Hanım. Eserinizle gurur duyuyor musunuz?
Eserimle çok gurur duyamıyorum Sena Hanım'ın önceki işlemlerinden dolayı.
<laughs>
<laughs> Sena Hanım'ı görünce tabii
Sena <laughs> artık.
ne olacak bilmiyorum. <laughs> Ama güzel oldu. Yine toparladık, düzelttik.
Bence iyi oldu. Tamam.
Kendisi zaten çok güzel olduğu için.
Gel bir bakayım.
Bir 5 dakika kendime geleyim daha.
Evet. Tam gel bir burada kendine gel bakalım biz sana.
Gel aynen buraya gel. Kuruyup kalmasın.
Biz karar verelim olup olmadığını.
Olmuş mu?
Aç gözünü.
Nereye sürdün kanka?
<laughs>
<laughs> Sürdün mü?
Bunu diyeceğini biliyordum gerçekten. Tamam ya.
Selen dövecek. Hadi bakalım.
Bir dakika, tamam. Tamam Selen.
Selen alır diyenler.
Ağlayacağım şimdi. <laughs>
Hadi hadi.
Aha brüt mü geldi? Oha.
Yo.
Bütün sandınız.
La salak mısınız? Nereye gittiniz?
Küfür etme kameranın önünde. Ben hiç eğlenmiyorum.
İki salak gelmiş. Brüt değilmiş.
Şaşırmadım. Gelseydi şaşırırdım.
Ben bayağı şaşırdım. Heyecanla açtım ama çok hafif sürmüşsün lan, iyi olmuş. Ben bir sürüyorum lops. Zaten maske alıyor diye.
İrem Allah affetsin, Firdevs Yöreoğlu gibisin.
Ona da.
Evde yokuz.
Kapıyı niye açmadın?
Neredesin lan sen?
Açmamış da kapıyı girmeyeyim diye ya.
Evet, saat kaç?
Kankim ben salaklık edip yanlış tarafa binmişim ya. Birkaç durak geri geldim.
Hiç yemezler bunu ama.
Gireyim be. <laughs>
Hadi gir tamam. Bir daha geç kalacağım mı lan?
Kalmayacağım.
Bu 500. geç kalışın. Gir hadi.
Dedim verdim geri mikrofonu.
Ben de ilkokulda bir kere andımızı karıştırmıştım.
Aa, vatan haini.
<laughs> Müdür dedi ki ne yapıyorsun? <laughs> Kafam karıştı, ne yapayım? Geldi direkt beni seçiyor. İnsan der ki bir hazır mısın çocuğum? Sıranın en önündeki seçilmez.
Bir şey diyeceğim. Kimse sizi tanımıyor. Kim anlatmak ister sizi?
Bir şey mi? Ben iş arıyorum.
<laughs>
Bir de Instagram hesabımı bırakıyorum diyeyim.
Gerçekten bakın ziraat mühendisiyim. Çok güzel tarımla hayvancılıkla uğraşan bir insanım.
Ben de iş arıyorum arkadaşlar.
İş arıyorum ya.
Özellikle büyük baş.
Sen ne yapıyorsun?
Gerçekten iş arıyorum.
Ben de iş arıyorum arkadaşlar.
Bu grup böyle devam edecek zaten.
Gıda mühendisiyim ben de. <laughs> Her türlü gıda.
Taliplerimi açayım.
<laughs>
<laughs> Patron taliplerime. Evet. Ay.
Ben de iş arıyorum. İşim var ama iş arıyorum.
Çalışıyorum.
Hayır, ben muhasebeciyim arkadaşlar. Eğer firmanız varsa defterlerinizi bana getirmenizi tavsiye ediyorum. Çok iyi muhasebeciyim.
Kamu spotu gördün mü? Hemen reklamını da yaptı.
Ben etmiyorum arkadaşlar.
Ben huzur arıyorum. <laughs> Gerçekten huzur arıyorum artık. Bana huzur verebilecek mi? <laughs> Evet bu kadar. Arayışlarım bu.
Ben
İş aramıyor musun?
İş arıyorum tabii ki de.
Brutus sen iş arıyorsun kanka.
Arıyorum da buradan kime sesleneceğim iş arıyorum deyip de.
Gıda Mühendisleri Derneği'ne.
Yetkililere.
Gıda Mühendisliği Derneği'ne sesleniyorum. Bana dernekte uygun bir çaycılık.
Var mı böyle bir dernek?
Buradan Brutus'un yerine ben sesleniyorum. Gıda Mühendisleri Başkanlığı Derneği'ne artık ne varsa <laughs> yani. Şu kızları işe alın ya.
Başkanlığı derneğini.
<laughs> Olmuyor böyle.
Evet.
Ey devlet büyükleri diye.
Sen ne yapıyorsun?
Ben sürünüyorum kardeşim. En sevdiğim aktivite sürünüyor.
Sen iş arıyor musun?
Ben de iş arıyorum. Ben de bugün ve işsiz zaten yani <laughs> gerçekten.
Herkes taliplerine açık. Ama ben bunu sormamıştım.
Ne sordun?
Siz kimsiniz derken benim için kimsiniz?
Sen kimsin ya dedi, anladın mı?
<laughs> Ben anlatayım tamam bunu.
<laughs>
Ben çevir bana, çevir bana.
Aslında bunu sana sormamız lazım. Merve Keskin.
Hayır, hayır dur.
Biz kimiz?
Kanka senin adın Merve değil.
Ay çok heyecanlandım.
Bak.
Senin adın Merve değil. Kızım senin adın Merve değil.
Evet. Kendine gel kızım.
Şimdi bunlar kim? <laughs> Siz kimsiniz lan harbiden?
Bilemiyorum artık.
Ben en
Ben kimlerle yemek
Öyle sorunca ben de anladım.
sevdiğim.
yiyorum?
Ya bu insancıklı.
Ben en sevdiğim.
Oy.
Bu insancıkla.
En espritüel ben.
Bu dediğine inandınız mı?
Çeker misin şöyle hepimizin çekmişsin şöyle.
Durdurabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Bitti.
<laughs>
Kendini esprili zanneden arkadaş.
Öyleyim arkadaşlar.
Brutus anlatsın biraz. O daha yeni geldi.
Ama üzgünüm, şu an yapamam.
Ne yaptın? Evet, anlat.
Çünkü yeteri kadar malzemem yok arkadaşlar.
Tamam Pınar bu kadar şarjı bitti.
Evde kalmış.
<laughs> Şarjı bitti.
Şarjım 94 canım, sonra konuşalım.
<laughs>
94.
Hadi sen anlat. Senin için ne ifade ediyoruz?
Hadi çok zor bir soru geldi.
Boşluk diyormuş şimdi.
Ne ifade ediyoruz? Hiçbir şey.
Salaklık diyormuş.
Şimdi anlatıyorum o zaman. Şimdi biz lisede... Aa, o zaman hepsini en baştan anlatayım. Biz Brutus'le...
Hı. Ortaokuldan aynen.
Biz Brutus'le...
Hatta ilkokuldan ya.
Kanka benim Fatih gibi.
Biz Brutus'le ilkokuldan aynı okuldaydık. Onunla oradan tanışıyoruz.
Çok Fatih mevzusu.
Ama sonra Brutus'la 9. sınıfta da aynı sınıfa denk geldik.
Ben de dolayım.
Ben görmezden geldim Damla'yı.
<laughs> Aynen.
Dedim yeni bir sayfa açacakken de eski kafandan birinin burada olması.
Ondan sonra beni çekiyor mu lan?
Çek. <laughs> Üçünüzü alıyorum. Bir ona bir ona.
Ben var mıyım?
Varsın.
Şöyle durayım o zaman.
<laughs> Ondan sonra 10. sınıftayken bir takım tatsız olaylar yaşandı. <laughs> Hatırlayanlar.
Ananın demem de
O
Nasıl bir araya
anlatmam.
Tamam.
geldiğimizi.
olaylar bizi birbirimize şey gibi kenetledi.
Kenetlenmişsin kalbime.
Evet, tam onu diyecektim de o <laughs> kenetlendik kalbimize ilmek ilmek.
İlmek ilmek.
Öyle oldu. Ondan sonra da çok şükür o günden beri ayrılmadık. Kaç yıl oldu lan?
Sonra bir sorguladık Brutus'u niye aldık diye.
10, 11, bir dakika, 12, 1, 2, 3, 4, 5.
Oğlum bu grupta ilk üyeleri benim lan.
Biz neden bir dernek falan kurmadık?
Ne kuracağız, ne derneği?
5,
Bilmem.
Bayburt Severler Derneği.
Matematiğim bitti. Kaç yıldır benim?
Dur 2000.
8 falan herhalde.
Daha fazla. 4 lise, 4 üniversite, 8.
Bir dakika kanka, benim okulum zaten 5 yıl kanki.
8.
Salak 4 lise dediğin 4 lise olamaz. Bu grup tamamen lise 3 sene.
9 yok, 3 senede liseden.
10. sınıfta.
Tamam kanka, benim üniversitem 5 yıl işte, en uzun okuyan bendim.
Kanki ben daha uzunum değil mi kanki? Kanki
2009'u yazarken de 2 0 var. 9'un yanındaki 0 solda 0. Sildiniz. Kaldı mı 9?
5 3 daha 8.
ben daha uzunum. Evet de.
Evet.
Ben daha uzunum değil mi kanki? <laughs>
3 4 7 sene.
<laughs> Allah kahretsin, evet.
Ya 9 senelik, 10 senelik
9 sene.
Ya ne abartıyorsunuz?
falan işte.
10 senedir falan tanıyorum ben sizi ya. <laughs> Allah korusun.
10 sene mi?
Öyle yani. O günden beri çok şükür bu güç Mahşerin altı atlısı olarak
10 senemiz çöp değil.
Evet.
yolumuza devam ediyoruz.
Aynen.
Londra'ya devam ediyoruz sandım
Şunlar da var.
Şunlar da var diye.
bir an. Ne saçma.
<laughs> Neye devam ediyoruz?
<laughs> Ben Londra'ya devam ediyoruz anladım.
Öyle yani herkes şeyi sorguluyor burada.
Ne saçma.
Evet arkadaşlar, sırada Los Angeles.
Altı kız nasıl bu kadar uzun zamandır?
Nasıl kavga etmedi?
Evet, onu bana da soruyorlar biliyor musun?
Nasıl saç baş yolmadı?
Geçen Mustafa da söyledi ya zaten.
Ya hep şey oluyor. Evet, hep şey oluyordu yani hani her sene kesin böyle büyük bir tartışma yaşıyoruzdur.
Biliydim böyle olacağını.
Lisedeyken özellikle, sonradan büyüyünce o kadar olmadı ama şey yapıyorduk hep böyle.
Ben hiç tartıştığımızı hatırlamıyorum bir altımızı ya.
Sen biraz salaksın, unutmuşsundur.
Niye kanka tartışıyoruz? En çok tartışan İrem'le benim.
Oğlum ben hiç tartıştım mı birinize ya?
Ben hepinizle kavga ettim.
Kanka sen yoktun ki ne ya? <laughs> Ne konuş?
Ben hepinizle kavga etmişimdir. Ama şey
Nasıl ya?
Kanka sen yok.
oluyordu sonrasında yine şey gibi
Sen tartışmıyordun.
Ben tartışmam hiçbirinizle ya.
hani ablanla
Kanka bunlar çirkef olduğu için ondan.
Evet, atışırsın hiçbir şey olmamış gibi.
kardeşinle kavga edersin ve sonra hani tekrar kıyafetini giymeye devam edersin hiçbir şey olmamış gibi.
Aynen. <laughs>
Öyle devam ettik.
Bir şey soracağım. Cidden kim kim tartıştı bu grupta?
Ben
Arkadaşlar hep isim veriyorlar bunlar.
Yok
Tamam, şimdi sizin konuydu.
İsmini vermek istemem ama Özge arkamda.
Selen'le Damla'nın konusunu bilmiyorum.
Selen'le Damla'nın konusu yok.
Siz tartıştınız ya.
Buralara bip eklemem lazım.
Sen Damla'yla tartışma.
Bir isim daha veriyorum.
Hayır, hayır.
<laughs>
Ben bir kere şey yapmıştım Pınar'a. Yere düşen jelibonu yedirmiştim.
Ay evet. Sonra kusmaya falan gitmişti ya sen. Tuvalete gidip kusmaya
Evet hatırladım.
Siz ciddi misiniz?
çalışmıştı.
Arada bir aklıma geliyor bu.
Yazık sen de gitmişsin herhalde.
Ben hatırlamıyorum.
Ama yerde süründü o jelibon. Böyle böyle bir şeyler oldu, sen yedin kanka. Zaten kırmızı ayıcıktı, ben onu bile hatırlıyorum ya.
Damla ne kadar kötüsün be.
Şaka mı?
Ama bir de böyle sınıfın en şey tozlu yeri olur ya bizim sınıfın hani.
Pınar'ı zoomlar mısın burada?
Köşeler değil mi?
<laughs> Yere düşen jelibonu yedi.
Sen ne yedin?
Ama biz yere düşen her şeyi yiyorduk da.
Asla hatırlamıyorum. Ay bilmiyorum.
Ben bunu bilmiyordum.
Bak
Sen?
Yalnız ben bunu bilmiyordum, biliyor musunuz?
Ha,
Nasıl ya? Kim
Ben de
tamam aynen.
yedirdi bunu? Ben kesin vardım orada.
bilmiyordum.
Çok zevk alarak
Kanka bu tarz bir
Bir şey diyeceğim Pınar.
o şey yaptım bunu.
fikir varsa kesin senden çıkmıştır yani.
Biliyordun ve hani yedikten sonra da biliyordun, kusmaya gittin aha.
Olabilir. Evet, kusmaya gittin sen.
Kusmak
Öyle mi?
Tabii canım.
demişken bir dakika çevir.
Yerken de biliyor musun?
Gerçek dost.
Aynen.
Evet.
Aa, bu kesinlikle herkesin bilmesi gereken bir şey.
Bu karakter.
Brutus'un kusmunu temizlemişti Ego otobüsünde.
Ya evet ya gerçekten.
Biz Brutus'la aynı dershaneye gidiyoruz.
Şuraya kalp efekti yapın şöyle ya. Şöyle kalp efekti.
Hı
Kendine editle bunu.
Kendime kalp mi?
hı.
Şey gibi oldu, hakem sana kalp atmış. <laughs> Bu salak gitti. Ego.
Uyardım ama. Bak dedim, bende bir şeyler var. <laughs>
Bak dedim ben iyi değilim.
Otobüste uyardı.
Bilmediğin yersen.
Son durakta uyarmıştır bu kesin. Onda bu tarz yer var.
Dershaneye sınava gidiyoruz. Tam böyle işte Kızılay'da, Güven Park'ta iniyorduk da Kızılay'da mı indik o gün bir şey oldu.
Aynen. Kızılay'da indik işte utancımızdan. <laughs> Biraz önce indik. Adam bizi dövmesin diye indik diyor şeyden, otobüsten.
Halk otobüsü olsaydı patlamıştık ama halk otobüsünde muavin döverdi bize.
Evet.
<laughs> Ego otobüsüydü Allah'tan.
Evet ya gerçekten.
Neyse otobüs şey şoförün arkasında oturuyoruz.
Şoförün bir de tam arkasında mı oturuyorsun?
Tamam direkt arkası.
Aha, tam arkası.
Abi siz yürek mi yediniz? İnsan biraz tutar içinde durur.
Orası boştu kardeşim. <laughs> Orası uygundu.
Sonra bu dedi ki ben bunu dur demeye kalmadan bu koridora doğru hop diye bir şey çıktı işte.
Ay.
Orada da yanında bir işte koridorun öbür çaprazında bir kız var.
Ya o kız izliyorsan bu videoyu <laughs> lütfen beni bul. <laughs>
O kız direkt şöyle yaptı.
Ama ben sanki ejderhayım da ateş püskürüyorum yani. Öyle bir tepki verdi kız.
Şey yapıyor. Ay ben kusarım.
<laughs>
Kız kaçtı.
Kız zaten kızmıyor.
Kız kaçtı.
Ya kız ağladı ya.
Kız otobüsten çıktı kaçtı. Evet kız da...
Arkadaki adama sarıldı. Eğer o adam hala
Yorumlara yaz.
Kız gerçekten tanımadığı bir adama sarıldı. Ben kusarım diye.
ağladı adamın omzunda, şaka gibi ya.
Bu kız nasıl kustuysan kanka artık ya.
Vallahi bir kusarım ağlatırım öyle.
Sonra orada bir teyze vardı.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Miden orada mı düşüyor acaba?
Yok be, hiç de öyle bir şey yoktu.
Hastaydın da zaten bir şey yiyip içmemiştin Allah'tan, hani çok da bir şey yoktu ortalıkta ama.
Aynen. Falan oldum sadece.
Ya bırak yalan söyleme.
<laughs>
Prenses kızlar gibi diye.
Desen kız o kadar kaçmam.
Yok sim kustun.
<laughs> Pembesin çıktı ya.
Yalan.
Pembe.
Şey.
Morsun.
Sonrasında bir teyze vardı. Allah razı olsun teyze, hala sağsan.
Gerçekten o ilk yardım çantan için teşekkür ederiz.
<laughs> Eğer vefat ettiysen de buradan <laughs> rahmetle anıyoruz seni, Allah razı olsun.
Rahmetli anıyorum.
Teyzenin çantasında poşet vardı, ıslak mendil vardı, <laughs> peçete vardı, su vardı.
Peçete vardı, su vardı.
Ama teyze hepsini tek bir şeyin içine koymuş, hazır.
Bu teyze ben olabilir miyim ya?
<laughs> Olabilirsin.
Teyze biri kusarsa diye bekliyor ama tetikteydi yani.
Senin yaşlanmış halin kanki.
Hani biri kussun da onları vereyim diye.
Hı hı.
Sonra sağ olsun hepsini şey yaptı. Sonra ben eğildim yerlere. <laughs>
Gerçekten.
Çila.
Şu temizlik programında çocuğun adı neydi Kadir?
Kadir Ezildi.
Bildiğin Kadir'in edasını sildi her tarafı.
Şoför de beni yerde gördü. <laughs> Diyor ki ne yapıyorsun? Yok bir şey yok ya. Arkadaş biraz şey oldu, midesi bulandı da dedim.
Aynen. Bir de ben yardım, dur yapma ben yapayım dedim. Yok sen eğilme dedi bana. Buraya hemen şöyle gözyaşı.
Tekrar kusacaktın çünkü kız da haklı.
Buraya bir kalp işareti.
Çünkü eğilsem bir daha kusardım muhtemelen. Yani bir daha mı
Evet.
Aynen.
uğraşsın?
Sonra indik.
Doğru.
Kızılay'dan dershaneye kadar kahkaha ata ata güldük yani.
Ama durakta ölene kadar güldük ya.
Hani.
Gerçekten inanılmaz güldük ve ben o kusmuk üstüme sınava girdim. <laughs> Musa bir isim daha veriyorum. <laughs> Musa dedi ki sana ne oldu? Musa niye geldin?
Kim ya?
Musa vardı ya şey, Cem, Musa Cem.
Ham Cem ya. Ha, tamam.
Niye çocuğun hiç kullanmadığımız ismini hatırlamıyorum?
Ne dedi?
Sana ne oldu dedi böyle çünkü üstü başı kusmuktu yani.
Senin yüzünden oldu.
Ayakkabılarında kusmuk vardı.
Evet, ayakkabısına kusmuk sıçramıştı.
Öyle kimseye de kıyamadım, kendi üstüme yaptım.
Kanka şey dedim o dakika, Allah kahretsin ya şu ne haldeyim falan dedim.
Ben öldüm geri geldim dedim yani.
<laughs>
<laughs>
Öyle böyle geçti yıllar işte.
Bu da böyle bir anımdı.
Sonra daha lise anılarını anlattığımız bir video çekmemiz yok mu?
Keşke güzel şeylerle başlasaydık bizi tanıştırma videosuna ama buna nasip oldu artık.
Aynen, direkt kusmukla başlama. Senin için ne ifade ediyoruz dedim, kusmukla başladık. Bu yani, daha ne söyleyecek?
İşte oradan anlayın, çok karman çorman duygular içerisindeyim.
Bu zaten.
<laughs>
Öyle, tamam artık yemek yiyebilir miyim? Ben çok açım.
Evet hadi bye. Kırmızıya mı basıyor?
Kırmızıya bas.
Da yanıyor benimki ya.
Pınar, transparansın git.
Bunlarla renk farkımız.
Bir saniye.
Oha.
Yani benim damarlarıma bak.
Gerçekten.
Brutus ya.
Ya bu nasıl kol ya?
Damarlarımda kanımsa.
Şey gibi aynı. Hayvan bahçesinde hayvanları izlersin ya böyle değişik bulduğum şeyi. Onun gibi hissediyorum şu an kendimi.
Canınız patlıcan çektiyse bak kokusu.
Yok teşekkürler maaşlı biz dolu doluyuz. <laughs>
Dolu doluyuz.
Dolu doluyuz ben.
Sen dolu dolu musun?
Ben bayağı yedim. Bayağı yedim çok şükür.
Nasılsın?
Allah'ım.
Saydım ben yediklerini.
Görüşmeyeli.
İyiyim canım.
Size gelince aynılarını yiyeceğim.
Tabii ama öyle.
Hesaplasaydın noktaları.
Aynen. Gramaj saydım.
Gelin ama bak yine davet ediyorum. Çıkın çıkın gelin.
Yapmacık insan seni.
Hemen şuraya tabak kırayım. Bir de üstüne sirtek.
Ben mi?
Sana dedi herhalde, çok ciddi söyledi.
Sen gelme lan.
Ne dedi? Ne dedi ben anlamadım. Ne oldu?
Yapmacık dedi.
Kanka orada bir
Stüdyoda gergin dakikalar.
Yapmacık dedi bana.
sessizlik oldu. Aynen yapmış.
Ben dedim ki bize...
Pınar Hanım, Selen hakkında nasıl
Ben dedim ki bize dedim Yemeğe gelin, ben de dedim size yemek yapayım dedim. Abi.
Selen Hanım, Pınar Hanım hakkınızda neler söylediniz?
Sonra dedi ki
Şu an şey gibi duruyorsunuz biliyor musun? Sanki şey kısmetse olur da.
Aynen. Aynen.
Bir şey diyeceğim, beni rezil ettin, rüsva ettin, komşularıma sus artık.
Bana ani espriler yapmayın.
Gülme artık.
Bak bu şimdi ayağındaki terliklerle dengesini kaybedip tüpün üstüne falan düşer.
Parmağını ağzıma gitti, evet. <laughs>
Dikkat et aman diyeyim şöyle.
Ay evet, doğru söylüyor. Vallahi yakarım vallahi, alev aldırırım burayı.
Bu çünkü biliyorsun öyle. Gülme.
<laughs> Oğlum.
Bak çünkü üflesem uçacak oraya bak.
Size bunun gülmesiyle ilgili bir şey anlatıyorum.
<laughs>
Hazır mısınız?
Sendeyiz.
Şimdi
Damla Hanım. Siz de biliyorsunuz aynen.
Bu ne ya?
Sena Hanım doymadınız galiba.
bu bir de bizim canımız kankimiz Meseret var. Biz üçümüz gel buraya.
Ha, aynen.
Meso.
Meseret.
Bir isim daha veriyoruz. Meseret daha önceden söylemeliydik videoda.
<laughs> Meseret evet. Gel kalp yapalım şöyle.
Şuraya Meseret'i etiketleyelim.
Ben şuradan genel yapayım.
Şuraya Meseret yazacağım.
İrem ya şu güzel endamınla bize
Fotoğrafını koy Meseret'in.
Dur yapabilirsem evet onu
güzel
Yap mutlaka yap.
koyarım.
Bir de böyle ışıldayarak girsin şöyle <laughs>
Kanki
Bunlar kalabalıklığı ortadan çekmeleri lazım.
kalbin arasına.
Ben bunları güvenmiyorum.
Meseret ben Brutus takılıyoruz dershanede.
Sen otursunlar öyle git.
Ben de böyle gülüyorum.
<laughs>
Efekt yok. Yani sadece.
Görüntü.
Sonra
Ben yıkıyorum ortalığı yine.
Meseret de sağ olsun <laughs> hiç boş durmuyor.
Kusmunla mı kardeşim?
Oğlum Meseret de gerçekten hakkını vererek gülen bir kardeşimiz.
O da mutlu birisi.
O daha pes, ben daha tiz çıkıyorum. Ortalık böyle alev alıyor.
Sonra ne oluyor? Dershanede olay çıkıyor. Diyorlar ki Damla çok gülüyor.
Evet ya. Şikayete geldiler diğer sınıftan. Damla için.
Doğru demişler.
Damla seni şikayete mi geldiler sınıfta?
<laughs> Damla çok gülüyor.
Beni dershanenin sekreteri şikayet etti.
İrem sen de mi şey yemiştin
Allah Allah.
Damla çok gülüyor diye.
lisede?
Adını ver. Bir isim daha <laughs> verelim.
<laughs> İsmini vermek istemiyorum ama.
İsmini vermek istemiyorum ama.
Hayır Damla kopya.
Yap bir daha. Dürüt.
Flamenco mu?
Söyleme.
Aman.
Alkışlar arkadaşlar.
Terlik çıkıyor.
Seninki flamenco değil de.
Bu hangi yöreydi? Sivas alayı gibi oynadın ama.
<laughs> Oğlum eller arkaya gidince bir de şöyle mendille. Oğlum.
Ellerini arka yapma, şöyle falan yap.
Kanka şöyle.
Onlar has flamenco böyle oynanır.
Kanka bu eteği vereyim mi ben sana? Eteği şöyle çekersin.
Şey diyeyim, beyaz çorapları. <laughs> Senin seninkiler. Ana çektim lan videoya.
Ben yine simliyim arkadaşlar.
Şu an videodayım.
Ha. Ay videoda mısın şu an? Ay. Oğlum ben niye duramıyorum ya? Ayağım şöyle şöyle oldu.
Lan bir ötesi bir düşüyor.
Bakayım.
Ciddi düşüyordum ama ya.
Harikasın ya. Mükemmel.
Anne çekemedim onu bir daha yapsana.
Anne.
Yalnız telefon yere düşmesin.
Anne.
Düşseydin sana çaktırardım.
Çekemedim yine.
Şive reis. Nasıl böyle arkaya doğru mu?
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik, çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil. <laughs> Ben şimdi buna gülüyorum ya. Ben buna yarın gülemeyeceğim diye üzüleceğim kendim. Hani genel olarak baktığımda espri şeylerine bunun çok üst düzey kalıyor bu espri. <laughs> Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayın.
Geri getirmezler.
Arabaya bin kaç.
Tek yön.
Bunları eklemeyeceğim bu arada Pınar.
Sen...
Yani.
İnsanların sen de soğumasını istemiyoruz.
Hayır bir de kanalımdan dislike atacaklar. <laughs>
<laughs> Pardon ya.
Güzel. Zaten top topu 29.
Harbiden topu topu zaten 20 tane abonem var. 20 değil.
29.
21.
Hayır. 30'du, ben baktım 30 kişi toplam şeyin 29'u beğenmiş. Bir kişi kim kanka?
29 kişi beğenmiş mi?
Evet bir şey şimdi 30 tane şeyim var, takipçim var, 29'u beğenmiş en son attığını. O bir kişi kim, bulalım onu.
Bilmiyorum. Kim kendine buradan?
<laughs> Kimse kendini
Gelmiş yine geçmiş yine.
İsim veriyorum.
altına yazsın yorumlara.
<laughs> İsmini vermek istemiyorum ama.
Bir isim daha.
Oğlum yorum kutusu dolsun taşsın. Şu üzümü kim yiyor bak benim canımı çektiriyor.
Ben gidiyorum.
Nereye?
<laughs>
Hepimiz yedik buradan.
Aa gelmiş mi? Nerede?
Çok yavaş olmuş. Yiyemedim bir türlü.
Niye?
Ya anne yiyemedim ha. <laughs>
Anne.
Kızımız gidiyor.
Aman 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 kim gidiyor?
Çekemez mi?
İrem gidiyor. <laughs> Kraliçe gidiyor.
Ben geçiyorum arkadaşlar.
İrem görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar. Damla.
Gidiyor musun?
Şimdi arkadaşlar günün en
Kendi kendime eğlendiğim bir gün.
Ayağıma basıyor sabahtan beri hiç tık yok.
mutlu anına yaklaşmak üzereyiz.
Sen de onun ayağına bak.
Çünkü birazdan Pınar hazır ve gidiyor.
Böyle şöyle ya.
Oldu mu? Oldu değil mi?
Pantolon, örtü,
Oldu mu?
Bakayım.
Pınar aynı renk.
Bize bak Pınar. Kalk bir.
Eyeliner'ı oldu bence.
Diğer yanağına da hafif allık sürün, çok güzel oldu.
Tamam işte yeter sana.
Bitti mi?
Dur, rimel.
Ay bak burama ne döktünüz?
Sürekli kıpırdatıyor.
Damla da çok sıkıntı çekmişti 4 yıl önce.
Bir kıpırdatma şu gözünü.
Ne? Uf kızma bana ya. Sen al sen yap.
Sena eline şimdi siyah farı alıp lök diye bırakır yüzüne.
Makyaj bitmiş, sen al sen yap. Nerede o siyah far?
İstersen yapsın.
Yapıştır şunun gözüne birer nokta ya.
Oh teşekkür ederim. Bakayım bakayım.
Bir bakayım, bir dön.
Oldu oldu. Tenin cildi şey değil.
Şu gözünün altına şey olduysa onları ıslak mendille
Cidden elime yüzüme renk geldi.
Rujum burada değil mi?
sileyim.
Ruj süreceğim.
Bir bana bakar mısın?
Ama eve gidince bakayım. Bakayım.
Tamam, yok bir şey.
Oldu mu? Tamam hadi ben gidiyorum.
Gayet iyi oldu.
Hoşçakalın. Güle güle.
Allah'a emanet kardeşim, görüşürüz. Ellerine sağlık.
Şükür, çok şükür.
Arkadan kalkalım gittik.
Rica ederim.
Evet, günün en mutlu saati. Herkes çok mutlu değil mi? Pınar gittiği için mutlusun değil mi?
Duyguyu hastamışsın sen, ne oldu ya?
Çok mutluyum, aşırı mutluyum. Şu an gitsin var ya, göbek atacağım şu an.
Sen de çok mutlusun değil mi Pınar gittiği için?
Bağırma. Çok mutlu.
Sena gel buraya. Pınar gittiği için mutlu musun?
Niye düğünü saat 12'de yapmadın?
<laughs> Ben de çok mutluyum. Yaşasın Pınar gidiyor.
12'de yapsalardı bir geri gelirdi.
Geri gelirdi doğru, o da var.
Evet, o zaman yapıp geri gelirdi.
Geri gelirdi.
Bumerang gibi geri gelir.
İşte her işte bir hayır vardır.
Neyse saat yine.
Geç olmasın.
<laughs> Neyse durun uğurlayalım, gittiğinden emin olalım.
Evet tabii.
<laughs>
Şu telefonu verin bir daha bir aramasın da, sormasın da geri gelmesin yani.
Numaralarımızı silin. <laughs> Ay elektrik çarptı.
Ben de bir elektrik aldım senden.
<laughs> Salak.
Sürekli ondan.
Gözünü kırpma Pınar.
Pardon.
Kırpmadan da duruver yani.
Tamam hadi hoşçakalın.
Evet o terliklerle mi gidiyoruz?
Sözde gittiler ama.
Yaşasın gidiyor.
Hadi bay bay.
Hadi güle güle.
Bay bay.
Aa.
Danana, danana.
Kanka kilitleyin.
Hadi bay bay.
Kapıyı da kilitledi. Balkonu da perde çekin. Balkonun perdesi varsa.
İçeriye kilitleyelim kendimizi. Gelmesin. Yok gibi davranalım.
Evet. Şey diyelim, biz de dağıldık ya.
Ya ses tonunu duydunuz değil mi?
Şimdi öğleden sonra gittik biz. Böyle mıy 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 bir şeydi.
Ya Pınar bunları izlediği zaman ağlayacak ya.
Pınar'ın sesine tahammül edebilenler. Edebiliyor musun Pınar'a?
Hayır asla.
Asla edemiyorum.
Pınar'a tahammül edebiliyor musun?
Ben şurada var ya cinnet geçirdim ama çaktırmadım.
Ya ses dublajı yapılabiliyorsa, ses ameliyatı olabiliyorsa lütfen buradan doktorlara sesleniyorum.
Kanka ben gönderim yaparsanız tanıtımını yapabilirim diyebilirsin.
Yani aynen, eğer ürün gönderirseniz deneyip evet sizin de ürünlerinizi tanıtabilirim, önerebilirim.
Siz menajerlik şirketi mi? Tatlım ikiniz birden.
Evet.
Ben danışmanlık veriyorum.
Aynen. Menajerlik.
<laughs> Menajerlik.
Yani
Menajerlik.
Of ya.
sorabilirsiniz takıldığınız bir yerlere. Link bırakıyorum.
Sen teklif etseydin aynen ondan belki bir şey çıkardı.
Neyse bir daha paylaşayım, bir daha yazarım.
Aynen bir daha şey olursa birazcık daha büyüdükçe şey yaparsın.
Arkadaşlar Senalı öneriler. Yüzünü göstermiyor ama. Vallahi yüzü bu. Aha yüzü burada.
Güzel oldu ama ya ben seviyorum.
<laughs>
Senin o sayfanı da seviyorum. Damla'nın da tat mühendisi sayfasını seviyorum.
Aa, siz benim sayfamı biliyor musunuz?
Aa, neden onu etiketlemedin?
<laughs> Ben yemek yiyorum. <laughs>
<laughs> O da insanların gelmesi için teşvik oluyor mesela.
Ama ben yemek tadıyorum ya. Benim olayım o. Yemeği güzelse giderim ben.
Ya ben gurme takip ediyorum bir tane Instagram'da.
Bir şey değil mi?
Ben gurme değilim. Ben yiyiciyim. Gurme tadıyor.
Ya gurme, o da gurme değil. Şey yapıyor hani, beğendiği şeyleri öneriyor.
Ben mesela dikkate alıyorum yani. Bakıyorum.
Ben de dikkate alıyorum, izliyorum.
Buraya gidilebilir falan diye.
Yemeğin şekline, şema hepsine bakıyorum yani, yazına.
Ne gelmiş ortaya falan
Mekanı da
Oraya da
diye.
şey yaparsan.
şey yapamıyorum. Tamam. Bozar da artık yapacak bir şey yok.
Artık bir şekilde sen
Bozar mı sandın acaba?
Acılar. Belaya atlar giderim.
İnşallah videoda biri geğirir. Hadi bakalım o kim olacak. <laughs> Pınar
Beypazarı.
Üçümüz aynı anda içelim.
olsaydı bu sorunun cevabı belliydi ama. Oh yarasın paşalarıma ya. <laughs> Bir tane öyle çocuk var ya.
Hayır ondan sonra değil geğirme sesi.
Aynen geğirme sesi.
<laughs>
Sen buraya video eklersin.
Oraya koyarsın.
Selen geğirmiş gibi herkese gösterirsin.
Senin dediğin geğirme sesi.
Ya yine ben yandım.
<laughs> Bu hikayede yanan sen oldun kardeşim.
Evet.
Yeter artık.
Şu teyze, yemin ederim teyze çekirdeğe gelmiş ya.
Ne yiyeceğimi şaşırdım sabahtan beri.
Makyaj yapılıyor, çekirdek çitliyor. Fotoğraf çekiyoruz, çekirdekten zor kaldırıyoruz.
Tadına hiç bakmadım bilmiyorum.
Güzel kanka. Yeter.
Çay reklamı gibi şive yapamam. <laughs>